Daha da yönetmesi daha kolay olur ve gütmesi daha kolay olur.
Ben şu an açıkçası hala şeyin şaşkınlığı içindeyim. Biz nasıl bir nükleer faciayla hala yok olmadık? An meselesi ya. Bütün insanlığın kökü bir gecede şu an kuruyabilir yani. O kadar çok nükleer istasyon, hiçbirinde insan şeyine güvenemezsin, insan kararlarına. Daha yeni Çernobil yaşamışken ülkemizde gene bir nükleer santral, iki tane zaten var. Avrupa'da da var, dünyanın birçok yerinde, Japonya'da da var ve bu santraller 50 kere sızdırdı. 50 kere facialar yaşandı. Asla dediğin gibi ders almıyoruz. Ben şu an hani geleceğe şey gibi bakıyorum. Yapay zeka bizi insanlığın sonunu getirene kadar zaten bir nükleer savaş değil bak. Nükleer facia. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir şekilde nükleer olarak yok olacağız bence. Ya da işte Mars'a yerleşmeye çalışan koloni yanlışlıkla ay pardon deyip dünyayı yok ediverecek. Yani bir gecede bitecek bence her şey.
Açıkçası tam şu anda bile yani kötü niyetli birisi drone uçurarak veya farklı bir daha küçük bir teknolojiyle gidip orayı patlatabilir zaten bir kullanıcı. Girer öyle ve hani hiç hatta dünyanın diğer bir ucundan belki de şöyle açar telefondan drone'u kontrol eder buradan ve gidip patlatabilir. Hani aslında bu dönem tam teröristlerin cenneti gibi bir dönem yani.
Peki şu an bunları biz böyle bir yayında konuşuyorsak ve aklımıza geliyorsa yani herhalde devlet başkanlarının aklına geliyordur değil mi böyle şeyler? Savunma sektörlerinin aklına. Umarım ki geliyordur yani.
Trump'ın kesin geliyordur.
Ay evet, Elon Musk'ın da geliyordur.